Herkese günaydın. Bugün anma koşusu yapıyoruz.
Günaydın.
Yani biz yapmıyoruz aslında. Böyle bir organizasyon var. Biz de koşacağız. Ne koşusu?
İkinci Uluslararası Srebrenica Boşnak Soykırımı Anma Koşusu'nu koşacağız. 8372 metre koşacağız. Bunun nedeni de 8372 şehit olduğu için onları anarak koşacağız.
Çok acı bir durum aslında.
Evet, biraz acı bir tecrübe ama anarak onları yad edeceğiz.
Onları anmak için.
Merhabalar. Evet, bugün Srebrenica Boşnak soykırımı için koşacağız. 8372 kilometre. Kerem'in de söylediği gibi maalesef orada katledilen canların sayısı. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu şekildeki katliamların, savaşların yani hiçbir yerde, dünyanın hiçbir yerinde olmamasını diliyorum. Barış diliyorum, sevgi diliyorum herkese. Sağlıklı koşular.
Ardından ulusal marşımızı coşkuyla söylemeye davet ediyorum. Unutmamak ve unutturmamak adına.
Kilometre koşmaya. Yarıdan dönmezsek güzel bir şekilde bitirmeyi düşünüyoruz.
Bravo tempo. Az kaldı. Bitti, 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 bitti.